Hepiniz yeni bir Forza videosuna hoş geldiniz. Bu videoda gerçekten farklı ve güzel bir konseptle gelen Seri 34 RetroWave güncellemesine bakacağız. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Gerçekten hoşunuza gidecek şeyler olabilir. Hadi başlayalım. Seri ödüllerinde sanki sezonu sırf bu araba için getirilmişler gibi duran N VİSİON 74 bulunuyor. Bu araba çıkışından beri tasarımıyla bana gerçekten farklı bir zevk vermişti ve oyunda görmek gerçekten çok iyi ya. Ve ikinci araba ise çoğunuzun sevdiği, ben de dahil, DMC DeLorean. Alınması gereken bir araç. Yaz mevsimine geldiğimizde benim uzun süredir nerede bu araba, o kadar sezon getirdiniz bir şu arabayı getiremediniz dediğim bir araba bulunuyor. Yeni Lamborghini Countach. Bu arabanın babasını bilmeyeniniz yoktur. Retro temasının temsilidir kendisi. Ve yeni hali de o retro havasını yaşatmaya devam ediyor. Tasarımını burada daha fazla överim ama sizi de sıkmaya gerek yok. Mükemmel bir ödül olmuş. Yanında da yine retroların kralı Ferrari 512 TR. Bu arabalara zaten GTA Vice City'den beri hayranız. Forzathon mağazası ise bu şekilde. Sıradaki mevsim sonbaharda yeni bir BMW var. Yeni kasa olarak değil yani oyunda yeni olarak. 1986 BMW M6. Bu arabaya söylenecek bir şeyim yok. Belki temaya çok fazla uygun değildir fakat güzel bir araba yani. Bu mevsimin diğer arabası da BMW 850 GSI oluyor. İkisi de alınmaya değer. Sonbahar Forzathon mağazası ise bu şekilde. Kış mevsiminde bizi oyuna yeni eklenen Lotus Esprit karşılıyor. Bu sezon araba seçimi gerçekten iyi olmuş. İkinci araba ise benim kullanırken çok zevk aldığım Honda NSX GT oluyor. Bu arabaya oyunda sahip değilseniz ve hiç kullanmadıysanız kesinlikle alıp deneyin. Forzathon mağazası da bu şekilde. Son mevsim ilkbahardaki yeni araba Citroen BX4 TC oluyor. Bu sezona uygun bir araba olmuş. Hemen yanında da bilenlerin sevdiği, bilmeyenlerin de bu ne biçim bir şeyler kamyonet dediği GMC Syclone bulunuyor. Mevsimleri bu şekilde bitirmiş olduk. Her zaman olduğu gibi fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bakalım kimler bu sezonu sevmiş. Bana soracak olursanız ilk iki araba sayesinde bu sezonu harbiden sevdim. Üzgünüm fakat bu seride bir garipliktir ki yeni bir araba paketi getirmediler. Yani bir eksiklik hissetmedim değil. Fakat uzun süredir sıkıcı duran otoban bu sezonla renk cümbüşüne dönmüş. Otobanın hepsi değil, belli bir kısmı retro otobanına dönüşmüş. Yeni ağaçlar, yol kenarları, ışıklar. Bu temayı gerçekten seviyorum. Bakması bile zevkli ya. Ve oyun içi karakterine özen gösteren tayfa buraya yeni Minecraft kaskları bu sezonla beraber oyuna eklendi. Bana sorarsanız eğlenceli ve hoş olmuş. Ekstra olarak festival oynatma listesi görevleri içerisinde bulunan bir görev ödülü de bu RetroWave kıyafeti oluyor. Oyun içinde bulunan radyoları dinler misiniz? Ben şahsen dinlemem. Fakat dinleyenler için yeni bir radyo bu sezonla beraber oyuna ekleniyor. Bir sonraki sezon ise Modern Horizons olacak. İki sezondur iyi gidiyorlar. İnşallah bu gelecek sezonda batırmazlar. Bu şekilde sezonu incelemiş olduk. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için like atmayı unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.